Dostlar hepinize selam, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Squid Game oynayacağız ve bu videoda sizlere yeni gelen altı tane bedava power roll nasıl alınır onu göstereceğim. Bunun için üç tane P-Bird bulmamız gerekiyor. Bunların yerlerini size göstereceğim bildiğim kadarıyla. Bilmediğim lokasyonlar olabilir. Onları da sizler yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çoğunuz izleyip abone olmuyorsunuz. Lütfen iki saniyenizi ayırıp abone olun. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet dostlar, oyuna geçtik. Bu videoda koruma olmayacağız. Çünkü P-Bird'leri almamız gerekiyor. Korumayken P-Bird'leri alamıyoruz bildiğim kadarıyla. dört tane falan koruma olmuş burada. Hemen şöyle gidelim. Şimdi ilk P-Bird'lerimizin yeri şu şekilde. Red Light Green Light'ta oyun alanında bir tane var bildiğim kadarıyla. Bir de ağacın üstünde bir tane çıkabiliyor. Bunlar tabii kesin değil. Çıkabilir, çıkmayabilir. Yani farklı farklı yerler var. Şöyle bir girelim şuraya. Bakın görüyor musunuz? Şurada ufak ufak binalar var. Onların yakınında bir tane çıkıyor. Şöyle gidelim. Oğlum bu arada dört tane koruma şu an tepede görüyor musunuz? Oradan sıkıyorlar bize. Ölmeyelim de. Şöyle gidelim. Burada mı? Yok, burada değil. O zaman diğerinde olabilir. Şu şekilde gidiyoruz. Ve geldim sayılır. Hareket etmeyeyim abi. Burada yok. Tamam, sorun değil. Başta dediğim gibi bunlar kesin yerler değil, çıkabilecek yerler. Ya farklı farklı bir sürü yer var. Şöyle oyunu geçtik. Ağacın tepesine bakalım. Ağacın tepesinde de yok. Bizim şansımıza çıkmadı ama sizler buralara bakmayı unutmayın. Sizde çıkabilir. O zaman biraz millete yardım edelim abi. Abi ne lan? Bu koruma nasıl aşağıda? Bu gerçek koruma mı? Onda ne yaptı lan o? Teleport yaptı. Abi bu ne yapıyor? Bak adamı elemeye çalışıyor. Oğlum adam elenmez ki ama onda öyle bir güç var ki. Biz şu en arkadaki Bacon'a yardım edelim. Ya da bir dakika, önce sana yardım edeyim. Sen daha yakınsın. Sonra ona yardım edeceğim. Süre var zaten. Elenirsek de doktoruz, bir şey olmaz. Bak bu gene geliyor. Bak bak. Oğlum bu, bu nasıl hareket? Aa, öleceğim. Öleceğim. Lan öleceğim. Oğlum. Abi bu nasıl yapıyor bunu? Bu bug mı yapmış? Abi bak gene bir, bir bug bulmuşlar. Şimdi yani bir şey diyeceğim. Hoş olmayacak. Neyse arkadaşlar, biz oyunu gene de geçtik doktor sayesinde. İnşallah bug'ı fazla sürmeden fixlerler. Şuna bak ya, sinir oldum abi. Oyunu sabote ediyor. Bu sarılı ne yapıyor? Niye oraya gitti? Niye öyle bir şey yaptı? Dur abi, birini revive'layalım, seni revive'ladım. Oğlum adam oyundan çıktı. Niye ben revive'ladığımda oyundan çıkıyorsunuz? Ben anlamadım ya. Neyse. Oyunu geçtik. Şimdi sıradaki lokasyonları göstereceğim size. Bunlar için Dalgona'ya gitmemiz gerekiyor. Bakın oyunu sabote eden buydu. Level kırk bir de. Bu arada ben bug diyorum, belki oyunun izin verdiği bir şeydir bu ama ben oyunun buna izin vereceğini düşünmüyorum abi. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Şöyle hemen girelim. Şimdi benim bildiğim kadarıyla burada P, e, P-Bird yok. Bizde de yok zaten. Ama ileride bir tane P-Bird yeri var. Oraya bakacağız. İnşallah P-Bird vardır. Bana çıkmıştır yani. Şöyle gidelim. Ha tabii gitmeden şuraya bir bakmak istiyorum. Burada yok. Burası zaten lokasyonlardan biri değil diye biliyorum. Belki de öyledir. Belli olmaz. Şimdi bu sırayı bekle dur abi ya. Tamamdır, geçtik. Birisi bizim önümüze geçti. Şöyle gidelim. Şimdi P-Bird'ün burada olması lazım ama burada yok. Oğlum ben mi çok şanssızım? <laughs> Niye böyle oluyor? Dalgona'ya geldik. Şimdi burada da bir tane P-Bird çıkıyor. Tam şurada ama hemen çıkmıyor. Önce bir on beş saniyenin geçmesi lazım. on beş saniye geçince kesin çıkıyor mu onu bilmiyorum bu arada. Şu an bekliyorum. Çıkmadı abi. Ben fazla şanssızım herhalde bugün ama siz bakın burada çok ufak bir tane oluyor. Dediğim gibi ben bunlara baktım yani bunlar gerçek. Sadece ben Fazla şanssızım bugün, bana bir türlü çıkmadı. Bu arada şekil olarak e, şemsiye gelir diye düşünüyorum ya. Şemsiye dedim. Bakalım ne gelecek? Şemsiye geldi. Güzel. Tahmin serimiz bozulmuştu. Şu an tekrardan devam ettiriyoruz. Hemen yapalım şemsiyeyi. Tamamdır. Şemsiyeyi yaptım abi. Burada elenen birisi, burada elenen birisi olursa onu revive'leyeceğim. Ama biri elendi. Elenecek yani. Yo. Bu niye sıkıyor oğlum? Abi dövsenize şu korumaları, dövün ya. Döv döv. Döv abi. Bu adam öldü abi. Bunu revive'leyeceğim. Hop. Revive'ladım. Oğlum sıkmayın adamı artık lan. Abi adam oyundan çıktı. Kanka bak iki kişi revive'ladım, ikisi de oyundan çıktı. Lan niye çıkıyorsunuz hemen? Bak saniyesinde revive'ladım ya. Gözünüzü seveyim. Evet. Korumalar geldi. Hızlı geldiler artık. Bunları itsem ne olur abi? Hop, hiçbir şey de olmadı. Bir isyan çıksın da ben göreceğim sizi var ya. Arkadaşlar burada buradan sonrasında bildiğim kadarıyla sadece Hide and Seek'te P-Bird oluyor. Bakın tekrar söylüyorum, bildiğim kadarıyla. Çünkü benim baktığım kaynaklarda Hide and Seek dışında daha olmadığı söyleniyordu. Belki vardır. Ben e, Hide and Seek'teki yerini de bulmaya çalışacağım. Hide and Seek'te fakat şu şekilde rastgele herhangi bir yerde çıkıyor. Belli bir yeri yok. Yani bütün map'i incelemeniz lazım. Odaların içinde falan da olabiliyor. Hide and Seek'e gelince zaten biz bulmaya çalışacağız. Bu arada şuradan bir çatal alabilir miyim artık? Korumalara da vurmamaya dikkat edeyim burada. Çünkü korumaları vurursam onlar da bana vurabiliyor belli bir süre. Bayağı canım azalır. Bu arada bir şey diyeceğim. Orada birini gördüm. Orada gizlenmiş çaktırmadan. Ama ben seni gördüm ve seni eleyeceğim. Ama sonra revive'larım. Merak etme. Çıkmazsan tabii. Evet. Merhaba. Merhaba. Kaçma bir yere. Kaçma bir yere. Bir dakika. Çatal nerede? Hop. Kaçma. Hop. Vuramadım. Bunda fena lag var. Ve eğlendi. Ama çıkmazsa revive'leyeceğim. İnşallah çıkmaz. Bana vur diyor. Bu arada bunlar e, Türk değil. Ben otomatik çeviriyi açtım. Haberiniz olsun. Şu tepedekine gidelim. Hop. Selamın aleyküm. Kaçma. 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 Nasıl yakalayacağım seni yatağın üstünde? Bir de oyun zıplamama izin vermiyor gene. En sevdiğim özellik gerçekten ya. Aşağı indi lan. Hop. Chris gel buraya. Chris. O diğer adam oyundan çıktı mı benim ilk elediğim? Çıkmamış. Onu kaldıracağım. Ona sözüm vardı abi. Ona sözüm vardı, onu kaldıralım. Hop, tamamdır. Baya bir kişi elendi ya. dört tane koruma var, on iki kişi sadece. Hide and seek sıkıntı olacak yani. Lan al işte, bana niye vuruyorsun? Gel lan buraya. Oğlum ben öleceğim. Ben öleceğim. Kaç. Dur. Cookie'ye. Tamam. Şu an sıkıntı yok. Canı az olan birisi var şurada. Onu eleyebilir miyim? Yok. Hadi. O eledim lan. Son saniye eledim. Altta bir yazı geçti. Korumaların ışıklar aydınlandıktan sonra senin vurduğunu görmelerine izin verme diye. Oğlum ışıklar kapandıktan sonra silahlar gidiyor zaten. Nasıl vurayım? Şöyle frontman'in önünde duralım abi. Adam ittiler lan. Adam öldü. Adam maalesef öldü. Abi dört kişi ne ara öldü ya? Korumalar da bu arada aramıza katıldı şu an. O ilk oyunda sabote eden kırk seviyeli. İnşallah sana denk gelirim. Nerede o? Burada. Seninle görüşeceğiz. Evet, Hide and Seek'te altıya altı oynayacağız. Ve bu biraz sıkıntı. Hider olsam daha iyi yani.
Lan biri daha öldü. Ne oluyor oğlum? Ya da ölmedi, çıktı. Çıktı büyük ihtimalle. Her neyse şöyle gidelim Hide and Seek abi. Hide and Seek'te de üçüncü P-Bird'ü bulmaya çalışacağız. Aa, P-Bird var lan orada. Bak orayı bilmiyordum mesela. Benim düşündüğüm gibi değil o zaman. Hide and Seek'ten sonraki oyunlarda da çıkabiliyor. Tamam anladım. Aa, Hider'ım. Güzel Hider, yani sağdayım. Hider olurum diye düşünüyorum. Bakalım ne olacağız. Seeker olursam yandım. Seeker olursam yandım abi. Zaten beş tane falan Hider var. Direkt kaçarlar. Güzel. Güzel. Şanslıyız abi bugün. Şimdi ben çıkışı bulmaya çalışacağım ama kaçmayacağım. Çünkü P-Bird bulmamız lazım. Şu kapıyı açamıyorum. Bunu da açamıyorum. Neyi açabiliyoruz ki abi, ben anlamadım. Oğlum diğerleri nereye gitti? Herkes P-Bird arıyor galiba. Neyse biz de arayalım abi. Şimdi şöyle odaların önüne doğru yanaşıyorum bilerek. Varsa içinde P-Bird anlarız. Orada bir tane Seeker gördüm. O beni görmedi şansıma. Şöyle aşağı inmek istiyorum. Aşağıda iki tane oda var çünkü. Mesela burayı açalım abi. Burada P-Bird var mı bakalım. Selamünaleyküm. Burada P-Bird yok. Buraya bakalım. Burası oda değil. Başka bir yere çıktık şu an. Ha tamam ya, burası bizim her zaman geldiğimiz yer. Buraya bakalım. Burada P-Bird var mı? Burada da yok. Şimdi şurayı açamıyorum abi. Anahtar lazım bana. Bizden de iki kişi elenmiş. Ama biri canlandı tekrardan. Aa, beni buldu lan. Beni buldu. Hayır. Bak o hiç iyi olmadı beni bulması. Abi benim P-Bird bulmam lazım ya. Beni bir sal ya. Burada yok. Odalara yanaşıyorum varsa görürüm diye. Burada olabilir mi abi? Önceden burada bulmuştuk. Aa bir dakika. Beni bir salsana. Ama salmaz ki bu. Bir dakika, burada var mı? Yok abi. O zaman kaç ya. Şimdi bu rahatsız gibi bizi kovalayacak. Ama belki peşimi bırakır, orada başkası var. Burada biri var lan, bunu canlandırayım mı? Revive'im yok zaten, canlan. O bizim Lights Out'ta canlandırdığımız adam lan. Gene ölmüş. Gene ben canlandırdım. Güzel abi. Şimdi bakmadığımız odalar var mı diye düşünüyorum. Vardır. Ama nasıl bulacağım? Lan biri geliyor arkamdan. Sen ne ara buldun beni ya? Buraya bakamam. Oğlum bu P-Bird'ler nerede? Bu ne yapıyor? Bu nasıl bu kadar hızlı koşuyor? Arkadaşlar ben vallahi bulamadım ya. Bu da bizi salmıyor ki, bir odalara bakayım. Bir sal lan beni. Git abi. Oh be. Ya yok, bu gitti, başkası geldi. Bunlar salmayacak gibi bizi. Aha tam kurtuldum. Aç şurayı. Burada var mı? Yok. Bakalım abi. Odalara bakalım elimizden geldiğince. Şurada oda vardı. Şöyle aç. Bana doğru geliyorlar da şu an. Lan bura oda değil. Bura ne? Aa, çıkışı buldum lan. Ben P-Bird arıyorum. Çıkışı aramıyorum ki abi. Neyse biz bulamadık arkadaşlar. Siz ama bütün map'i arayın çünkü Hide and Seek'te de çıkabiliyor. Ama bir tanesinin yerini biliyoruz en azından. O konuda rahatız. Şimdi abi sekiz kişi kalmamız hiç iyi değil. dört tane koruma var zaten. Onlar rebel seçer. Gerçi oğlum ben doktorum. Rebelde şansımız yüksek olur yani. Korumaları yenebiliriz. Biz şöyle gidelim. P-Bird'ümüzü alalım artık. Abi şunu alabilir miyim? Bir saniye. Tamamdır. İlkini buldum abi. İki tane kaldı. Şöyle girelim Jump Rope'a. Jump Rope'da yoktur diye düşünüyorum. O yüzden mecbur diğer oyunları bekleyeceğiz. Evet, oyun başladı. Şöyle hızlıca geçelim. Hatta birini taşıyayım mı? Level düşük olan, şöyle bakıyorum. Seni taşıyayım. Gel gel. Bana güvendi abi. Güvenin boşa gitmeyecek, merak etme. Şöyle iyice gelelim.
Tamamdır, bunu geçirdik. Bunların yaşaması bizim için çok önemli abi. Yoksa korumalar rebel yapar. Bu arada daha koruma olarak bol bol video gelecek. Merak etmeyin. Bir de ben oto çeviriyi kapatacağım ya. Zaten İngilizce konuşuyorlar abi. Böyle daha zor anlıyorum. Şu baştaki adama yardım edelim abi. Gerçi o otuz sekiz bin o keyfi olarak gelmiyor. O birazcık rahatsız birisi olduğu için arkadaşlar onu bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Evet, Jamro'yu geçtik. Şimdi Glass Bridge var. Glass Bridge'de P-Bird olabilir mi bilmiyorum. Bakacağız sizlerle beraber. Evet, Glass Bridge lobisine bakmak istiyorum. Hmm, yok gibi duruyor. Yani bende yok. Tamam, o zaman biz oyunu geçmeye odaklanalım. Takım olmak ister misin? Olmak istemem maalesef. Bu oyun niye başlamıyor ya? Hah, iki saattir bekliyoruz. Keşke Revive'ım gitmeseydi ya. Burada double jump yapardım. Ama Revive'ım gittiği için yapamam. La, ana adam gitti. <laughs> Oğlum oyun yeni başlamıştı. Sen ne yaptın ya? Abi devam. Burada double jump yapabilirim aslında. Yapsam mı? Hoppa. Güzel. Şimdi önümüzdeki bilmiyoruz. Ondan sonrasında iki tane doğru cam var. Yani önümüzdeki bence yarı yarıya. Şu an pek geçmek isteyen yok. Bekleyelim biz de. Bizlik sorun yok. Oğlum <laughs> ya sen ciddi misin ya? Deli deli hareketler yapıyordu burada. Aşağı düştü. Nasıl becerdi hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle o da double jump denedi. Abi hadi biri geçsin ya. Helal lan sana. İlerideki cam buğulu. Şu an ölenler arasından kaçı koruma? Onu bir bilsek güzel olurdu ya. O konuda hiçbir fikrim yok. altı kişiyiz bir de. Ya Rebel gelirse oynarız, bir şey olmaz da. Bizi yenebilirler abi. Kişi sayısı olarak azız. Bir de korumaların beş canı var yani. beş kere öldürmemiz lazım. Bak gene bu adam geçti. Helal olsun valla. Bize takım olmak isteyen. Hadi lan bir kere daha geç. Bir kere daha geç. Sonrasını biz hallederiz. Yok abi geçmiyor. Bak gene o geçti. Helal lan sana. Bu, bundan sonrası zaten belli. Güzel. Oylama kaldı. Ya isyan çıkacak ya da oyunlar devam edecek. Ben aslında kararımı hala netleştirmedim. Yani milletin fikrine göre yapacağım şu an. Bakalım millet ne verecek. Evet. İki tane devam geldi. Üç oldu. Biri double vote kullandı ama. Ben de devam ettiririm ya. Ben de devam ettiririm abi. Hem P-Bird bulma şansımız var Mingle'a giderken. Devam ya. Devam dedim. Bundan sonra yüzde yüz zaten oyun devam eder. Evet, artık inşallah oyunu kazanırız. altı kişi olduğumuz için Mingle e, zor olmaz. Zaten oyun otomatik Sky Squid'e geçirtir bizi. Tabi birileri düzeni bozmaya çalışmazsa. İnşallah öyle bir şey yapan olmaz. Şimdi ben hemen burayı kontrol etmek istiyorum. P-Bird var mı diye. Şu an bayağı bir ilerledim ama yok. Burada herhangi bir P-Bird yok. Mingle'a geçelim o zaman. Ya biz şu ana kadar video sadece bir tane bulduk. Başta gösterdiklerim de zaten lokasyonlardı. Sizde oralarda çıkabilir. Mingle'da var mıdır acaba ya? Mingle'a koymuşlar mıdır? Belki koymuşlardır, belli olmaz. Şimdi iki diyebilir, üç diyebilir, bir diyebilir. Onun dışında demez ama. Onlara da şöyle göz ucuyla bakıyorum abi. P-Bird yok. üç dedi. Dediğim gibi. üç olalım o zaman. Hop şu kapıyı kapat abi.
Güzel. Burada bekleyelim. Evet, ikinci turdayız. Bu sefer bir der diye düşünüyorum. Gene üç dedi. Tam üç kişiyiz. Girin abi. Bekleyelim gene. Oyunda çok fazla şey yapmışlar bu arada. Para harcayacak içerik eklemişler. Ama bence bu birazcık kötü olmuş. Abi çünkü mesela korumalar için silahlara bakıyorum. Ya bir tane silah, bir tane aksesuar takıyorsun beş milyar, iki milyar, bir milyar, yani bu kadarı da bir tık fazla olmuş. Tam oyun içi alınacak içerik yok diyorduk da artık oyunda her şeyi fulllemek imkansız gibi bir şey oldu. Her neyse biz Sky Squid'imizi oynayalım. Sky Squid değil mi lan? İnşallah akşam yemeği oynamayız. İçimden bir ses öyleymiş gibi dedi. Ha tam değil. Oh, rahatladım. Burada bekleyelim abi. Lan gidiyorlar. <laughs> Dur ölmeyelim şimdi. Son oyuna kadar gelmişiz. Ben vallahi kimseyle takım olmayacağım. Önüme gelene dalacağım abi. Ölürsem de sağlık olsun. Evet, oyun başlıyor. Kuleleri tepesine P-Bird koymuş olabilirler mi? Bir düşünüyorum da belki yapmışlardır. Evet, oyun başlıyor. Bismillah. Bakıyorum. P-Bird yok gibi abi. Let's go. Butona basana vururum abi. Butona basana vururum. Acımam. Kimse hareket etmiyor garip bir şekilde. Hop. Bunların ikisi takım olduğu için özellikle bunlara oynamaya çalışıyorum. Ya öyle düşünüyorum. Helal lan, vur. Vur. Lan hayır hayır hayır. Bırak beni. Sopayı aldı ama hiçbir işine yaramaz abi. Canı kalmadı zaten. Tamam. Onu aşağı atarız artık abi. Ya gene mi oğlum? Helal. Döv. Döv. Helal lan sana. Hop. Oğlum biri elensin artık ama. Lan beni dövüyor. Bir şey yazdı. Sorry dedi. Tamam tamam, sıkıntı yok. Şunu da bir düşürsek çok güzel olacak ya. Oğlum çekilin yolundan. Yanlışlıkla size vuruyorum. Heh. Düştü tamam. Artık geriye bu dörtlü kaldık. Buradan da kazanırız abi. Ona ne oldu lan? Aa bir dakika, o orada kaldı. O orada kaldı. Ha geldi. Hile mi yapıyor oğlum bu? Hile yapmıyordu bu arada, hakkını yemeyeyim. Al işte gene gene beni animasyona soktu. Allah'ın belası oyun. Başlatın abi şunu. Şimdi biz takım mıyız ben anlamadım. Ben önüme geleni vuruyorum ya. Umurumda değil abi. Ya yeter lan. Beni niye sürekli animasyona sokuyorsun? Allah'ın cezası oyun ya. Bu üçgen bu arada büyümüş mü? Adam düştü. Ama ben durmayacağım. Durmayacağım. Durmuyorum. Hayır. Durmak yok. Sukuna eğlenecek abi. Sukuna eğlenecek. Lan bir türlü vuramıyorum ki. Tamam ya, ben durdum. Beceremiyoruz madem, duralım. Ama Sukuna şimdi orada öyle durursan. Yalnız bir şey diyeceğim. Üçgen bayağı büyümüş. Şu an cidden anlaşılıyor. <laughs> Normalde bayağı küçüktü bu. Artık dairede kim ölürse abi. Bir kişi ölmek zorunda diyor. Ama benim için hepiniz öleceksiniz. Kusura bakmayın abi. Ben kimseye takım değilim. Hatta oyunu da başlatayım hadi. Oyunu da başlattım ha. Sopayı da alacağım. Vay, sopayı aldırtmadı. Ama ben o sopayı alacağım oğlum. Ben o sopayı alacağım. Sukuna git lan. Benim o sopa. Hadi. Ya tamam. Tamam siz gelseniz abi. Siz gelsenize.
Allah'ım sen bana sabır ver. Bak gene animasyondayım. Gene animasyondayım. Lan acil çık. Ya yemin ederim bu oyun bu oyun benden ne istiyor ben anlamadım abi. Kaç won verdi? doksan bir milyon. Ya oğlum niye her vurduğumda beni animasyona sokuyorsun? Ne istiyorsun benden ya? Ben bir şey demiyorum artık abi bu oyuna. Videomuzun orada sonuna geldik. Ee, P-Bird'lerin lokasyonlarını elimden gelince göstermeye çalıştım. İnşallah işinize yarar bu bilgiler. Benzer içerikler için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.